Selamünaleyküm arkadaşlar. Mondial 125i motorum. Rodajını bitirdim. Bugün bakıma götüreceğim. Aldığım günden itibaren yaşadığım sorunları size anlatmak istiyorum. Birincisi, aldığım gün benzin şamandırası bozuk olduğu için o günden beri aşağı yukarı bir ay oldu. Benzin göstergesini kullanamıyorum. İkinci problemim ön fren switch'i herhalde sorunlu. Fren lambası sürekli yanıyor. Sönmüyor freni bıraktığın zaman. Şu an hala yanık. Bir sonraki yaşadığım problem, fren pedalı biraz yukarıda duruyor. Videodan anlaşılıyor mu bilmiyorum. Bir 5 dakika sonra bileğinizde bir ağrı hissediyorsunuz. Genel anlamda frenlere gelecek olursak frenler bana göre çok zayıf. Daha önceki kullandığım motora göre aşırı zayıf bir freni var. Ya ben hala alışamadım ya bu motorun frenleri çok zayıf. Bir ikincisi lastik kalitesinden olabilir. Yer hafif ıslaksa fren kilitlese bile sabun gibi kayıyor yolun üzerinde, asfaltın üzerinde. Bir diğer yaşadığım sorun vites kolu. Vites kolunu bir diş yukarıya kaydırmamıza rağmen şuradan bastığınız zaman özellikle ikiye takarken boşa çok düşüyor. Bir dengesizlik var. Ben biraz şöyle yamulttum buraya yukarıya doğru daha rahat olsun diye ama kaynağında mı bir sorun var bilemedim. Bir tırnak yukarı aldığınız zaman çok yukarıda kalıyor. Aşağıya indirdiğiniz zaman aşağıda kalıyor. Bir dengesizlik var. Onu da bugün serviste söyleyeceğim. Onun haricinde motoru fazla sıkıştırmadım. Herhangi bir problem yok. İstop etme problemi söylüyorlar ama ben hiç yaşamadım. Hiç stop sorunu yaşamadım. Şöyle bir sıkıntı daha var. Onu da ilk aldığımda söyledim. Rodaja kadar düzelir dediler. Sizler de yaşadıysanız lütfen yazın. Özellikle iki kişi olduğum zaman hafif de rampaysa debriyajı bırakırken sanki debriyaj balatası patinaj çekiyor. Hem böyle bir fren sesiymiş gibi böyle bir kaydırma sesi geliyor. Hem de böyle bir titreme gibi bir olayım oluyor.
Onun haricinde motor güzel. Herhangi bir sorunum yok. Allah kaza bela vermesin hepimize. Şimdilik böyle kullanıyorum.